Bakıldığı zaman Muğla aynı zamanda bir tarım kenti.
Vatan Partisi'nin düzenlediği Üretim Devrimi Kurultayları Aydın ve Muğla'daki toplantılarla devam etti.
Bu tarımı bu kadar zayıflatmak ülkeye gıtlık getirmektir.
Muğla'daki Üretim Devrimi Kurultayı Ortaca ilçesine bağlı Okçular Köyü'nde düzenlendi. Mahalle muhtarı Bayram Özal başlıca sorunları anlattı.
Köylümüz üretiyor ama satmada bir sıkıntı var. Satmanın eğer yolunu açabileceksek her türlü fedakarlığa varız dedim. O nedenle şu anda beraberiz.
Vatan Partisi Ekonomi Siyasetleri Bürosu Başkanı Hakan Topkurulu, üreticilerin iktidar olması gerektiğini söyledi.
Eğer Vatan Partisi koalisyon ortağı olabilseydi bugün gerçekten biz bu toplantıyı yapma ihtiyacı duymazdık. Zaten biz geldiğimizde doları da yasaklayacağız. Türkiye'de Türk lirası geçerli olacak. Yabancı para geçerli olmayacak.
Vatan Partisi Muğla İl Başkanı Emre Aykın, kurultayların önemini vurguladı.
Katılımınız Vatan Partisi programı ötesinde ülkemizin geleceği için, millileşmek için, üreticilerin ekonomisini kurabilmek için çok çok önemli. Yerelden başlar bu.
Üreticiler tarım alanlarının korunmasını istedi.
Çiftçilerimiz şu an e, tarım arazilerini ranta kurban veriyor. Bunun da en yakın örneklerinden bir tanesini biz yakın zamanda Köyceğiz'de yaşadık. Nedir bu? TOKİ. yüz on beş hektar zeytinlik alan var. Yani çiftçiler tarafından ekilip biçilen e, otuz kırk yıl belki elli yıl olmuş işletmeye başladıkları. Ecmisini ödemişler. Sonrasında bir bakıyoruz TOKİ geliyor. Diyor ki kardeşim diyor burası benim diyor.
Vatan Partisi Köyceğiz'de bizzat o sahada kendini oraya çakacak, o bariyeri de e, kim gelse geçemez. Bunda teminatı biziz.
Aykın tüm üreticilere çağrıda bulundu.
Bizimle birlikte milli hükümeti kuracak her partiye ve herkese ihtiyacımız var. O yüzden hepinizi Vatan Partisi'nde örgütlenmeye davet ediyorum.
Kurultayın Aydın'daki adresi Kuşadası ilçesine bağlı Kirazlı Köyü oldu.
Pazarlama sorunu var. Yani yetiştiriyoruz mala, satamıyoruz. üç beş tüccarın eline kalıyor. Ama parasını alabilirsin ama alamazsın, belli değil yani o da.
Hilmi Ceyhan'ın kahvehanesinde gerçekleşen kurultayda Kirazlı çiftçileri girdi maliyetlerinden ve ithalattan yakındı.
Tonlarca mercimek, nohut, fasulye, pirinç dışarıdan gelsin. Buradaki vatandaşın gübresini zam et, mazotunu zam et, ekimeyecek durumu gelsin. Kim kazanıyor burada? Aracı kazanıyor. Dolarla alınıyor. Türkiye'ye giren dolar tekrar dışarıya çıkıyor. Buna ne gerek var? Gübreyi düşür, mazotu düşür. Burada üretim, sen sat oraya.
Büyükşehir yasasıyla köylerin mahalleye dönüşmesinin yarattığı sorunlar dile getirildi.
Gelecek olan hükümet bize aynı eskiki gibi köy olarak salması lazım. Biz hiç olmaz o zaman kendi işimizi kendimiz görüyorduk. Şimdi mahalle olduk. Bir şey yapamıyoruz. Tavuk köpek de yetiştiremiyorsun evde.
Turizm bölgesi burası. Köy olarak kalsaydık benim evde de bir inek oluyordu, tavuk da oluyordu. Bunlar yasak. Her şeyi parayla alıyoruz çünkü yumurta, süttür falan.
Bağlar köklediler. Zeytin ağaçlarının olduğu yerlere binalar yaptılar. İşte bu yönetimin problemleri.
Vatan Partisi Aydın İl Başkanı Bahattin Nazlı çıkış yolunu anlattı.
Üreticilerin milli hükümetini kurmamız lazım. Ekonomik Kurtuluş Savaşı'nı da çiftçilerin öncülüğünde kazanacağız arkadaşlar.